Borsa Express'ten herkese merhabalar. Tarihlerimiz 15 Eylül Pazartesi günü. Bu videomuzda sizlerle beraber bist 100 endeksinin teknik analizini yapacağım ve bir adet de çok ciddi bir şekilde yükseliş potansiyeli olduğunu düşündüğüm bir bilişim hissesi mevcut. Bu hissenin de yine teknik analizini bu videoda sizlerle beraber yapacağım. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca videoda anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değildir. Bu arada katıla üye olan arkadaşlarımız için de şunu belirtmek istiyorum. Katılda hisse paylaşımlarına bugün itibariyle devam etmekteyim. Biliyorsunuz ki ortamda bir belirsizlik vardı. Bundan ötürü katılda hisse paylaşımları yapmıyordum ve şu anda hedef, stop ve giriş kademeleriyle beraber bu bilgiler dahilinde hisse paylaşımlarını yine katılda yapacağım. Bunu da ifade etmek istiyorum. Eğer ki katıla üye değilseniz de katıla üye olarak da bu hizmetlere erişebilirsiniz. Bunun yanı sıra borsa haberlerini paylaştığım, borsa içeriklerini paylaştığım bir Telegram grubum da var. Tamamen ücretsizdir. Buradan da yine faydalanabilirsiniz, gelebilirsiniz. Bunu da yine belirtmek istiyorum. Yatırım tavsiyesi değildir ve hemen konumuza dönelim. Bist 100 endeksine baktığımızda bugün ciddi bir şekilde yükselerek 11.000'de kapanışını yaptı. %6,6'lık bir yükseliş ile kapanışı oldu. Biliyorsunuz ki bugün yükselmesinin sebebi CHP kurultay davası ertelendi. Ne zaman ertelendi diye soracak olursanız 24 Ekim'e ertelenmiş vaziyette. Zaten bist 100 endeksinin, daha doğrusu borsadaki hisselerin ve endekslerin gerilemesinin sebebi burada bulunan belirsizlikti. Yani bu kurultay davası yaklaştıkça belirsizlik ve tedirginlik artıyordu. Bunun yanı sıra zaten endeks yükseldi, kar satışları yavaş yavaş gelmeye başlamıştı. Bunun yanı sıra yine siyasi faktörü oldu, o oldu, bu oldu derken endeks birazcık geriledi. Hatta ciddi bir şekilde gerilediğini de ifade edebilirim. Ve bugün itibariyle bunun ertelenmesi, yani kurultay davasının ertelenmesi durumunda da ciddi bir şekilde yükseldiğini de görebilmekteyiz. Şu anda bist 100 endeksine baktığımızda 11.046 direnci bizlerin karşısında bulunmakta. 11.046'nın üzerinde bir kapanış yapmamız halinde 11.574 direnç kademesine yükseliş gözlemlenebilir. Bunu ifade etmek istiyorum. Bunun yanı sıra destek kadememiz ise 10.789 olarak bizlerin karşısına çıkmakta. Ve size şunu da ifade etmek istiyorum. Ayın 17'sinde, yani 2 gün sonra FED faiz kararı var ve kuvvetle muhtemel FED faizi indirecek gibi gözüküyor. Dolayısıyla burada bir faiz indiriminin olması durumunda yine bizim borsamızda bu etkileyecektir. Bunu da ifade etmek istiyorum. Ama şuraya parantez açmak isterim. Aksi bir durum olmazsa, yani ülkemizde ekstra bir gündem olmazsa, ne bileyim bir siyasi faktör olmazsa elbette ki burada da yine yükseliş durumu söz konusu olabilir. Bunu da net bir şekilde ifade etmek istiyorum ve genel olarak bist 100 endeksi için söyleyebileceklerim bu kadar. İsterseniz bir ısı haritasına bakalım ve daha sonra potansiyelli olduğunu düşündüğüm hissenin hemen analizine geçelim. Isı haritasına baktığımızda şu anda neredeyse negatif hisse sayısı yok denecek kadar az. Finans bölümüne baktığımızda Garanti hissesi %6'nın üzerinde artmış, İşbank 6'nın üzerinde artmış, Akbank %5,5, Şöyle Yapı Kredi'ye baktığımızda %6'nın üzerinde. Sabancı Holding %7'nin üzerinde. Vakıfbank %7 diyebiliriz. Destek Finans tavan kitlemiş zaten. Halkbank %7'nin üzerinde. Türkiye Sigorta %7'nin üzerinde. Aselsan'a baktığımızda %6,5. Koç Holding %8,5. Tüpraş'a baktığımızda %6. Türk Hava Yolları %5,5 üzerinde. Pegasus'a baktığımızda %5 civarlarında. TAV Havalimanı pozitif. Şurada bir hisse var. Ne yazıyor burada? Pasifik Eurosya diye bir şey. Bunu da fazla duyduğum bir hisse değil ve negatif olarak bizlerin karşısına çıkmış. Froto hissesine baktığımızda %4,5'a yakın bir civarda yükselmiş. Tofaş pozitif. Şişe Cam'a baktığımızda pozitif. Arçelik Otokar pozitif, yani yükselmiş. Ereğli'ye baktığımızda %7 olarak yükselmiş. Koza Altın Borusan yükselmiş. Oyak Çimento Çimsa yükselmiş. Enka'ya baktığımızda %9,5'un üzerinde bir yükseliş durumu söz konusu. Bimaş'a baktığımızda %7,5'a yakın bir yükseliş durumu söz konusu. Migros Doğan Holding yükselmiş. Coca-Cola'ya baktığımızda %6'ya yakın yükselmiş. Eforça'ya baktığımızda yükselmiş. Ülker yükselmiş. Turkcell'e baktığımızda %5'e yakın yükselmiş. Türk Telekom %6,5'a yakın yükselmiş. Enerjisa yükselmiş. Aksen yükselmiş. Sasa yükselmiş ve gübre fabrikalarına baktığımızda yükselmiş. Astor Enerji bugün birazcık az bir şekilde yükselmiş. Bu kadar yükselişe rağmen %2,5 birazcık zayıf kaldığında ifade edebilirim. Ve genel olarak ısı haritasına baktığımızda hisselerin durumu bu şekilde. Potansiyel olarak düşündüğüm hisse Avena Bilgisayar. Şimdi Avena Bilgisayar hissesine baktığımızda bugün %6,5'un birazcık daha üzerinde yükseliş yaparak 32.02'de kapanışını yapmış. Şimdi Avena hissesine baktığımızda 31.16 güncel destek kademesi olarak bugün itibariyle bizlerin karşısına çıkmakta. Güncel direnç kademesinin 37.12'de olduğunu ifade etmek istiyorum. 200 günlük hareketli ortalamanın şu anda altında ve 200 günlük hareketli ortalamanın sınırı, yani çizgisi 36.35'te bulunmakta. Dolayısıyla Avena Bilgisayar hissesi için eğer ki teknikte bir bozulma olmazsa, negatif bir haber akışı gelmezse 31.16 üzerinde kapanış yaptığı için ve bu bölgeyi destek haline getirdiği için 37.12 direnç kademesine yükseliş gözlemlenebilir. Buna ek olarak zaten yukarılara baktığımızda bir gap boşluğu olduğunu ifade edebilirim. Nerede diye soracak olursanız 39.06'da bir adet de gap boşluğu bulunmakta. Dolayısıyla güzel bir yükseliş potansiyeli olabileceğini düşünmekteyim. Şöyle bir ölçüm yapmak gerekirse güncel noktadan bu işleme girdiğinizi varsayıyorum. İlk dirence yükselmesi halinde %15-16'ya varan bir yükseliş potansiyeli elde edilebilir. Gap boşluğunu alması halinde %22'ye varan bir potansiyel elde edilebilir ki zaten baktığımızda çok ciddi bir potansiyel bu. Bunu da ifade etmek istiyorum. Bu seviyelerden işleme dahil olabilirsiniz. Bunu belirtmekte fayda var. 31.16'nın aşağısında bir kapanış olması halinde kesinlikle ve kesinlikle stop olmakta yarar var. Hem tekniğin bozulması anlamına geliyor hem de 29.04 desteğine çekilme durumu artmış oluyor. Bunu da ifade etmiş olayım. Dolayısıyla potansiyel bakımından güzel bir potansiyel olduğunu belirtebilirim. Hem kısa vadeli olarak hem orta vadeli olarak. Dolayısıyla teknik görünümü ve destek direnç kademeleri bu şekilde. Şöyle birazcık daha grafiği küçülttüğümüzde pivot seviyesinin şöyle baktığımızda 60 liralarda olduğunu söyleyebilirim. Yani eğer ki Bu şirketi biliyorsanız ve şirkete güveniyorsanız yine iki katlık bir potansiyel olduğunda hemen hemen ifade edebilirim. Genel olarak videoda anlatacaklarım bu kadardı. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Anlatmış olduğum bilgilerin hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Telegram kanalımıza gelebilirsiniz. Katıla üye olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.